Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Merhaba, ben İbrahim Ekinci. Kısa Dalga'nın podcast yayını Marjinal Fayda'dayız. E, biliyorsunuz biz bu podcastlerde ekonomiye biraz bakıyoruz. Yine öyle yapalım. Ne olup ne bitiyor, ne olabilir? Birkaç şeye dikkat çekmek istiyorum öncelikle. Şimdi biliyorsunuz bu enflasyonla mücadele hikayesi başladığında işte Merkez Bankası'nın yönetimi değişti, faizler patır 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 e, yukarı çekildi. Efendim işte dendi ki ya para politikası tarafında enflasyonla mücadele oluyor işte ama maliye politikasından destek gelmiyor. Orada da bir destek olursa ancak o zaman enflasyonla baş edilebilir. Maliye politikası denen şey ne? Yani işte tasarruf, işte vergi gelirlerini artırmak vesaire gelirleri artırmak, işte ücretler filan, e, bütün bu konuları kapsayan bir alandan söz edilmiş oluyor. Şimdi orada bir tasarruf paketi açıkladılar biliyorsunuz. Fakat hani o tasarruf paketi çok da kimseyi inandırmadı. Zaten birçok yani yorumcu, analist de daha fare doğurdu dedi. E, tabi, bu tabir uygun bence de. Çünkü A K P'nin bir e, icraat tarzı var. Yani bu e, işte kaynak dağıtarak ayakta duran bir yapı bu çünkü. Ve şatafatı çok seven bir yapı. Aç bir yapı bu. Gösteriş düşkünü bir yapı. Dolayısıyla hani burada bunun e, bu tasarruf paketiyle bunun aşılacağına filan ben de çok ihtimal vermiyorum. Zaten hani bu tasarruf paketi bir fiil uygulansa ne olurdu diye işte yüz milyarlık, işte iki yüz milyarlık belki bir tasarruftan söz ediliyor. Yani bu tabii devede kulak rakamları bunlar. Şimdi bir de tabii e, ücretler tarafı var ki orada Mehmet Şimşek çok katı duruyor. Yani emekliye zam yok, asgari ücretliye zam yok. Yani emekliye zam işte hani enflasyon oranında bir zamdan bahsediliyor ama tabii o bir şeyi kurtarmıyor. Yani emeklilerin durumu çok feci. E, asgari ücret de öyle, artık açlık sınırının altında. İşte bu Türkiye koşullarında on yedi bin liralık bir asgari ücrete, ücretle geçinmenin imkanı yok. İşte bu, bu tarafı yürüyor ama yani maliye politikasında tasarruf tarafında daha fare doğurdu. Ama hani ücret baskılamaları, göya işte enflasyonumuz talep kaynaklıdır. Biz emekliye, asgari ücretliye para verirsek efendim çıkar bunu harcarlar. E, harcayınca da talep artmış olur, enflasyon e, işte e, artar filan. Bu tabii tamamen bir yanılgı.
Çünkü on yedi bin liralık bir harcama, hani işte emeklinin on bin lirası filan enflasyonu artıracak rakamlar değil bunlar. Bunlar enflasyon, karın doyurma rakamları. Dolayısıyla hani e, tüketim tarafından bir e, enflasyona bir etki varsa bu yüksek gelirli kesimin tüketiminden geliyor. Zaten ithalat rakamlarından da belli oluyor bu. Şimdi bir de bu son zamanlarda bir de vergi paketi, yani gelirleri artırmak, yani maliye politikasının bu ayağında da adımlar atılıyor. Vergi gelirlerinin artırılması e, düşünülüyor. Şimdi ne oluyor peki? Hani burada ne var diye bu işte henüz böyle bir teklif, bir torbanın içinde gelecek bunlar. Ve tabii işte gazeteciler de hani ulaşmaya çalışıyorlar. Bu paketin içinde ne? Böyle ucun ucun sızıyor bunlar. iki yüz yirmi altı milyarlık en son Ekonomi Gazetesi'nden Canan Sakarya'nın ulaştığı bilgilere göre iki yüz yirmi altı milyarlık ilave gelir sağlaması öngörülen bir vergi paketi var. Efendim bayram tatili sonrasında meclise indirilecekmiş bu paket. Şimdi burada işte şirketleri, kişileri ilgilendiren birçok unsurdan söz ediliyor. Fakat benim dikkatinizi çekmek istediğim en önemli konu borsaya verginin ertelenmesi. Borsada bir işlem vergisi alınması düşünülüyor idi. Yine bazı muafiyetler vardı. İşte iki yıl elinizde tutarsanız hani orada o hisseden kazançlarınız vergiden muaftı filan, bu kaldırılacaktı. Şimdi bunun tabii ayrıntısını çok bilemiyorum ama e, sanki e, Şimşek'in açıklamalarına göre borsaya dokunmayacaklar gibi görünüyor. Çünkü Şimşek'in açıklaması şöyle: ilgili tüm taraflardan gelen geri bildirimler doğrultusunda borsaya yönelik taslak vergi çalışmasını yeniden değerlendirmek üzere bir süreliğine erteliyoruz. Dolayısıyla burada sadece işlem vergisi değil, o muafiyetlerin filan işte iki yıl bir yıl elde tutunca hani vergiden muaf oluyorsunuz gibi istisnalar vardı. Onların kaldırılması söz konusu idi. Demek ki onlar da da vazgeçiliyor gibi bir hava var. Fakat esas bayramdan sonra teklif meclise indiğinde tam olarak ayrıntılarını görebileceğiz. O zaman daha e, açık konuşma imkanımız olacak. İşte motokuryelere vergi, yurt dışı çıkış harcının on katı artırılması filan gibi unsurlar var. Gelir vergi, gayrimenkul vergileri, yani işte evin bir, bir, iki, ikiden fazlaysa yok bilmem beş yıl elde tuttun sonra sattın muafiyet filan, bütün bunları da kaldırmak istiyorlardı ama galiba onlar da erteliyor. Profesör Murat Batı vergi uzmanıdır. Bu konularda bir yazı yazdı. Ayrıca yine Ekonomi Gazetesi'nden Abdullah Tolu'nun bir makalesi oldu. Gayrimenkulle ilgili vergilerin de ertelenmesinin gündemde olduğunu söylediler. Şimdi orada Murat Batı'nın yazdığı makalede görülüyor ki gayrimenkul sermaye iradı istisnası kalkmıyor, devam edecek. Değer artış kazancından hani bu beş yıl uygulaması var diye beş yıl Bir elde tuttunsa bir aldıktan sonra bir mülkü beş yıldan sonra satarsan orada oluşan işte değer artış kazancından vergi muafiyeti vardı. Bu kalkacak idi sözde. Bu da kalkmıyor galiba. Yine ekspertizle değer belirlenmesi olacaktı ve bu belediyelerin filan işte raiç bedeller üzerinden yapılan tapu harçları filan çok düşük çıkıyor idi. Bunun değiştirilmesi, yani daha reel, daha gerçekçi rakamlara ekspertizler eliyle ulaşılması ve onun üzerinden bir tapu harcı filan alınması söz konusuydu. Bu da galiba kalkıyor. Birden fazla eve işte daha fazla vergi gelmesi söz konusuydu. Bütün bunlarla ilgili olarak bir ertelemeden bahsediliyor. Burada da tabii kim devreye girdi, nasıl oldu bilemiyorum ama hani burada da bu konut müteahhitlerinin filan devreye girmiş olması filan, işte konut sektörü, konut piyasası bu aralar sıkıntılı gidiyor zaten. Hani bunu da gerekçe gösterip erteletmiş olabilirler. Bunu da tabii bilemiyoruz ama dediğim gibi esas bayramdan sonra paket meclise indiğinde paketin ayrıntılarına hakim olacağız. Yani o zaman daha şey konuşmak mümkün. Fakat tabii bu borsaya vergi ertelemesi açık. Bunu Şimşek söyledi, açıklama yaptı. O tabii bir tartışma çıkardı. Doğrusu çok rahatsız edici de oldu. Çünkü borsa biliyorsunuz son iki üç yıldır çok yüksek kazançlar elde edilen bir yatırım alanı oldu. Dolayısıyla hani buranın vergilendirilmesinin neden ertelendiği konusu tartışıldı. İşte motokuryelere vergiyi konuşurken burada böyle on binde ikilik işlem vergisi ve bazı muafiyetlerin kalkması filan neden efendim vazgeçildi bu işlerden? E işte efendim biliyorsunuz hani bir kampanyada oldu. İşte bu vergiler söz konusu olunca bu, bu, bu paracılar, para piyasasının e, aktörleri efendim işte borsa kötü etkilenir, işte bilmem e, derinliğimiz kaybolur, işte bilmem yabancı çıkar vesaire gibi bir takım kampanyalar yaptılar ve o da etkili oldu. Zaten hükümete sesini duyurabilen paracılar yani. Başka kimsenin sesi duyulmuyor hükümette. Aslında reel sektörün de pek sesi duyulmuyor hükümet nezdinde. Esas böyle piyasalar, yani dolar, faiz filan para piyasalarındaki işlerle ilgili. Çünkü hükümetin de hani odaklandığı orası yani doğrusunu isterseniz. Şimdi bütün bunların dışında size genel olarak söyleyebileceklerim şey şunlar. Dövizi tutacaklar. Bu çok belli oldu. Dövizi tutma imkanları da var. Döviz enflasyonun altında artacak. Fakat hani bunu da böyle hani sürgit bir durum gibi düşünmeyin. Çünkü biraz stres birikiyor orada.
Doğrusunu isterseniz bu siyaset alanında biraz karışıklık var. Bu siyaset alanı gerilmeye biraz gebe duruyor. Yani bur- buradaki gelişmelerin e, efendim bugün böyle görünen hani yakın e, vadeleri mesela bu yılın sonbaharına doğru efendim tersine çevirmesi ihtimalleri var. Faizlerin biliyorsunuz durumu, yani işte enflasyon hani bu Haziran'dan sonra da böyle baz etkisi vesaire sıkılaştırma önlemlerinin etkisiyle biraz inecek tabii. Onu takip ederek faizlerin de biraz inmesi mümkün. Ama Merkez Bankası politika faizini ne zaman indirir derseniz beklentiler bu yıl değil de belki iki bin yirmi dördün başında diye düşünülüyor ama hani çok böyle Merkez Bankası'nın beklediği gibi işte otuz sekiz en son iki bin yirmi dört enflasyon tahmini, belki hani oraları filan bir inmesi biraz zor gözüküyor. Ama hani diyelim ki o taraflara doğru inerse belki bu yılın sonuna doğru da faiz indirimi gelebilir Merkez Bankası'ndan. Söylemeye çalıştığım şey şu, faizler bugün yüksek. Dolayısıyla enflasyon e, düşerken Merkez Bankası da hani faiz indirimini gündeme alırken faizler de yüksek kalmayacaktır. Faizler de aşağı gelecektir. Dolar biraz kıpırdarsa, efendim diğer taraftan faizler de biraz aşağı inerse hani bu marj da biraz daralacak gibi gözüküyor. Şimdi bunların dışında dikkat çeken başka bir şeyler daha var. Özelleştirme galiba yeniden gündem oluyor. E, C H P'li Deniz e, Yavuz Yılmaz'ın açıklamaları oldu. on dokuz kuruluşun, ki bunların arasında BOTAŞ, T P O, T C D D gibi kuruluşlar da var. on dokuz kit var. Bunlar biliyorsunuz bir kısmı varlık fonunda bunların. Bunların e, yönetimlerinin çoğunluğunu belirleme yetkisi e, almış Mehmet Şimşek. Şimdi biliyorsunuz özelleştirme idaresi de Mehmet Şimşek'e bağlı. Zaten bir özelleştirme prosedürüdür. Hani bir kuruluş özelleştirilecekse özelleştirme idaresinin bünyesine çekiliyor ve tabii yönetimini de o saatten itibaren özelleştirme idaresi belirliyor. Dolayısıyla bu haber e, sanki e, bu kuruluşlar özelleştirilecek, özelleştirme hazırlığı vara yoruldu. Bence de bu, bunu düşünmek lazım. Biraz tabii e, Mehmet Şimşek döviz filan arıyorken, gelir arıyorken bütün bunların bu saatte gündeme gelmiş olması da hani uyuyor, tesadüf değil. Bunların dışında bu hafta size söyleyeceğim bir şey TÜİK. TÜİK şimdi Biliyorsunuz şu madde sepetini açıkla, madde sepetini açıkla diye e, TÜİK bir süredir açıklamıyordu biliyorsunuz. Disk dava açmıştı, mahkeme kararı çıkmıştı. İşte açıklayacaksın, açıklamayacaksın vesaire. TÜİK sonunda bir açıklama yaptı. Ben de madde sepeti rakamları yok dedi. Ya şimdi tabii insanların kafası karışıyor. O zaman hani enflasyonu nasıl hesaplıyorsun? Yani bu ortalamaları falan değil mi? Yani fiyat değişimlerini nasıl hesaplıyorsun vesaire. Şimdi acaba hesapladıktan sonra imha mı ediyor? Yani bir, bir iz silme, bir çünkü geriye dönük herhangi bir denetim yapılıp TÜİK'in foyasını ortaya çıkarmak için bu rakamların tutulması gerekiyor idi. Fakat yok diyor TÜİK. Tabii bu da çok tartışma konusu oldu. Çünkü memlekette biliyorsunuz TÜİK'in enflasyon rakamlarına inanç yok. E şimdi hani bir vakit gelir de TÜİK'in rakamlarına bakmak gerekirse efendim ne görülecek orada? E, rakam yok ortada. Yani kayıtlar, e, kayıtların ortada olması lazım ki hani bir hesaplama yapılsın da bir denetim olsun da TÜİK'in rakamları doğru muymuş, eğri miymiş anlaşılsın. İşte bu, bu konuda bir iz silme izlenimi var bende, doğrusunu isterseniz. TÜİK'in bu açıklaması da çok şaşırtıcı oldu. Şimdi bu arada size en önemli bu hafta söylemek istediğim şey şu: siyasette biraz karışma emareleri var. Güldem Atabay da bunu bir makalede değerlendirmiş. Diyor ki siyaset bir kez daha sahnede önemli bir risk olarak yerini almış durumda. Artan siyasi risklerin piyasalarda atak haline dönüşmesi dönemi iki bin yirmi dört son çeyrekten itibaren yatırımcıların radarında olacak. Yeniden radarında. Yani şu anda böyle izlenimler var. Çünkü işte ittifaklar sarsılıyor, yeni gerilimler var. Bu Sinan Ateş cinayetiyle ilgili gelişmeler var. Yani burada yeni böyle bir işte C H P ile A K P'nin görüşmeleri var. Efendim burada böyle bir tabii amaçlar da ayrı. M H P ne yapmak istiyor? M H P Cumhur İttifakı ayakta kalsın istiyor. Çünkü yüzde on oyuyla yüzde otuz iktidar paylaşıyor M H P. Efendim istediği işi yapıyor, istediği atamaları yaptırıyor, istediği mahkemeye baskı yapabiliyor vesaire. O Cumhur İttifakı ayakta kalsın istiyor. Efendim A K P sanki biraz böyle bu M H P'den böyle bir kurtulma eğilimi varmış gibi istiyor. İşte Batı ile iş tutarken efendime söyleyeyim biraz böyle e, ne bileyim işte Kavala'yı bırakmak vesaire, bazı tutuklulukları sonlandırmak, işte ne bileyim efendim bazı yumuşamalar filan göstermek istiyor. Yani A K P'nin arayışıyla M H P'nin arayışı uyuşmuyor.
M H P e, A K P'nin yüzünü böyle yine Avrasya'ya, Rusya'ya, Çin'e dönük kalmasını istiyor. A K P ise ekonomik ihtiyaçlar bastırdığı için biraz batıya dönmek istiyor. Efendim işte yazarları biliyorsunuz işte e, biraz yumuşama, e, yumuşama ihtiyacından söz ediyorlar. Şimdi bu arada tabii kalktı C H P'ye gitti Cumhurbaşkanı. C H P lideri daha önce ziyaret etmişti zaten. Bütün bu gelişmeler Türkiye'de ittifakların, efendim ilişkilerin filan yeniden şekilleneceğini gösteriyor. Ama e, şu da gözükmüyor. Yani daha rahatlatıcı bir e, ortama doğru gitme emareleri de gözükmüyor. Çünkü C H P A K P ittifakı da söz konusu değil. Yani bana kalırsa bu da olacak bir şey değil. Yani C H P tabii birinci parti olma pozisyonunu değerlendirerek biraz böyle A K P'yi hani şunu yap bunu yap filan diye baskı yapmaya uğraşıyor ama C H P'nin arayışı farklı, A K P'nin arayışı farklı, M H P'nin arayışı farklı. Bütün bu arayışlarda böyle bir üst üste gelme, bir denk düşme pek izlenmiyor. Dolayısıyla siyaset alanında yeni krizler, yani bana kalırsa A K P aslında çıkış arıyor. Şimdi C H P birinci parti ve tabii işte e, önümüzdeki dönem iktidarı alması muhtemel. Peki ne olacak? Yani e, bence A K P hani bunu okuyor, bunu görüyor, buna bir pozisyon almaya çalışıyor. C H P ile arayı iyi tutmaya çalışıyor. Hani hırpalanmaktan e, korkuyor bana kalırsa. Dolayısıyla bütün bu şey hikaye, bu aranı, bu aradaki kaotik e, siyaset manzarası ekonomiyi etkiler. Bunu yatırımcının, vatandaşın bilmesi gerekir. Bu haftalık da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrar görüşürüz, konuşuruz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.